Onun ailesinin.
Şarköy'den herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Şu an neredeyim ben? Şu an Şarköy iskelesindeyim. İskelede bugün hava çok güzel. Gerçi Şarköy'de hava çok güzel. İskelede de ortam çok güzel. Denizin dibi gördüğünüz gibi. Balıkları seyredin. O kadar güzel bir görüntüsü var ki. Kısa da olsa bir video çekeyim istedim buradan. O Hı hı. Ha? Kanala geziyor işte adam orada. Tek tek balık tutanlar var. Denizin dibi harika güzel görünüyor. Bu tarafa da böyle bir bakalım. Görüyor musunuz? Ee, çok aman aman bir dalga yok. Bir kişi kanola geziyor. İleride. Hava güzel. Soğuk değil. Vallahi. Yazın da böyle arada sırada denk geliyor bana. Ama tatili az olan insanlara belki denk gelmiyor olabilir. Onlar da benim videolarımı izleyip hasret gidersinler. Bakın. Yazın çok nadir olur böyle. Genelde hep rüzgarlı olur yazın. Hava gerçekten güzel bugün. Tam yürüyüş havası. Midyeleri sayıyor. <laughs> Nasıl?
Güzel. Ne oluyor lan?
Dalga dalga.
Ne yapalım, gidelim mi ufak ufak? Hı? Aynı şeydeki gibi değil mi? Çöldeki gibi böyle kumlar dalga dalga. İzlemesi çok keyifli ya. Ama çıplak gözle gördüğün zaman harika bir güzellik var. Mis gibi deniz havası içine çekiyorsun.
Yazın böyle imkansız yani.
Yazın böyle çok az denk geliyor, evet.
Üç ayda hiç daha fazla falan.
Aha. İleride bir şey görüyorum, uzun ama yılan gibi duruyor. Gördün mü sen de? Şurada bak.
Yılan
He? Ot mu yosun mu acaba? Suyun altında. İnanın çıplak gözle şunu izlemek o kadar keyifli. O kadar keyifli. Bakın. Yaz olsa var ya vallahi durmazdım, atlardım ha.
on beş on altı tane gemi var.
Oradaki ne peki? Bana şey gibi geliyor. Böyle bir yılan gibi bir görüntüsü var ama değil.
Yosun onlar.
Yaklaştırayım biraz bakalım. Kamera yansıyacak mı?
Hayır ya. Dalga dalga duruyor yosun değil.
Yansımıyor değil mi? Uzak kalıyor. Çıplak göze çok güzel görünüyor da. Hadi. Şuva şuraya gidelim. Denizin dibi gerçekten çok güzel. Hı? Yam yam. Pilavcı Yaşar Aga gidiyor. Şu taraftan çekeyim biraz ben denizi. Buradan çekeyim, biraz oradan çekeyim. Bu taraftan da güzeldi değil mi?
Direkt mi bu?
Direk gibi geldi bana. Şu uzun beton direk gibi geldi.
Hı, beton direkt o. Hı.
Hı? Bir de öbür taraftan çekeyim biraz denizi. Kanoyla gezinti yapana buradan birisi el sallıyor. İlginç. Herhalde arkadaşı falan bilemem. Bak nasıl burası? Karşıdan bebek arabası geliyor. Engin'e benzettim ya. Vallahi uzaktan Engin'e benzettim.
Uzaktan ama yakından değil.
Hı hı.
Etraf montu var yanında.
İşte ondan belki çağrışım yaptı.
Evet. Birazcık gibiler küçücük.
Havayı güzel bulan herkes atmış kendini dışarı.
Herhalde yarın yana.
Yarın yağmur mu? Yaşar Aga çabuk kaçmışım ben. Röportaj yapacaktık seninle. E, röportaj yapacaktık.
Dinlene dinlene. Evet. Geliyor.
Gidiliyor.
Bir daha gelmiş galiba, bitmişti.
Şarköy'ün sembolü oldu artık bu, biliyor musun?
Evet, geliyor.
Simitçi. Yalnız ben daha çözemedim. Geliyor mu diyor, deliyor mu diyor, gidiyor mu diyor. Onu da anlayamadım.
Neyse açıldı mı şimdi buraya?
Açıldı.
Yani işte.
Hı hı. Açıldı da Mustafa.
Önceden gece de çıkardık. Şimdi sinekler çıktı.
He? Çıkalım akşamlar istiyorsan.
Hepsini yetişecek önce.
Hı, tamam o da olur. Ne tarafa gideceğiz biz şimdi?
Hakikaten öyle.
Ekmek aldım ben. Alınacak bir şeyimiz var mı?
Bilmiyorum ki kilodan fazla değil. Niye zaten değil mi?
Bu arada İstanbul Simit kış uykusuna yatmış.
He, kapat.
Yani kış modunda kapatıyor onlar aşağı yukarı her sene. Bu sene kapatmazlar diye ümit ediyordum ama bu sene de kapatmışlar yani.
Bir iki ay dinlensin.
iki üç ay artık mı? Birkaç ay mı? Dinlensin. Ondan sonra açarlar. Biz böyle bir Atatürk Caddesi'nden yukarı doğru çıkalım. Orada fotoğraf da çekiyorum da. Bizim rutin günlük yaşantımızda aşağı yukarı her gün yaptığımız şeylerden biri bu. Evden çıkıyoruz kahvaltıdan sonra. Bir yürüyüş yapıyoruz. Ondan sonra günahda oturuyoruz. Birer çay içiyoruz. Çay içtikten sonra şu zor bir gezinti yapıyoruz. Kapatmışsınız dükkanı. Niye? Ne zaman açacaksınız? Mart'ta mı? İstanbul Simit'te çalışan bayan. Ne o çirkin avlıyordu senin. Tarçın seni gördü mü gelecek ama. Çağır bakayım gelecek mi? Çağır bakayım gelecek. Tanıyamadı değil mi? Çağır bakayım.
Dolaşıyorduk. Gel bakayım Tarçın. Gel. Ne yapıyorsun yavrum sen?
Tarçın.
He? Ne yapayım ben köpek düşmanı değilim. Bak köpek seviyorum ben.
Çiğkini, çiğkini.
Bunun zararsız olduğunu herkes biliyor zaten.
Evet.
Ne yapıyorsun yavrum sen?
Çok seviyor bizi.
Tarçın. Hadi eve. Hadi yerine. Hadi yerine bakayım. Hadi yerine.
Vay vay vay.
Hadi yerine. Hadi yerine hadi.
Hadi gel.
Hadi bakayım yerine.
Hadi köpek gördük değil mi?
Ha. Hadi çıkalım. Oo, sana da Alman geldi. Bu Alman kurdu bu.
Tarçın kaç. Tarçın gel. Tarçın.
Tarçın onu korkuttu bak. <laughs> Hadi eve. Hadi eve. Hadi yerine. Tamam buradan, buradan avlar o. <laughs> Buradan erkeklik buradan.
Tamam tamam eve.
Tamam tamam hadi.
Eve çabuk.
Karşıdan mı gidelim? Çıkalım mı kardeşim? Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.